Boya yapmak isteyen. Gel. Demiştim. Tamam. Sende biraz şey var. Böyle Messi havası var.
Diyeceğim ki palyaçodan gösteriyorum. Elim ayaklarımda, yani ne? Yani yan yana omuz omuza olabiliriz. Bulunan ve söylenişleri birbirine benzeyen kelimelere denir. Mesela
Hamdi ya, Hamdi, Hamdi.
Dedeciğim hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum. Başta Hilmi Başkanımız olmak üzere belediye çalışanlarına ve Ordu halkına buradan sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum hakikaten. Depremin ilk anından itibaren yanımızda durdular. Gerek mobil yemek tırıyla birlikte fen işleri, su işleri, temizlikte çok ciddi işler gördüler. Özellikle o hassas dönemde. Tabii malumunuz tabii asırların felaketi, sadece bu yüzyılın değil, asırların felaketi. 300 yılda, 500 yılda, kimilerine göre 1000 yılda olabilecek olan bir deprem bu dönemde oldu ve 3-4 deprem üst üste oldu. Ve 11 ili kapsadı. Tabii burada en fazla işte Adıyaman'dır, Hatay'dır, Maraş'tır. Dolayısıyla bu anlamda ilk anda yanımızda olanlar tabii ki unutmamız mümkün değil. Allah onlardan çok çok razı olsun. Bu birlikteliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz bizi diri tutuyor. İnşallah böyle bir felaketler daha da yaşamayız. Bizler de tabii Allah korusun öyle bir durumda bizler de yine ilk andan itibaren yanlarında olacağız onların. İnşallah öyle bir şey olmaz. Ben tekrar başta Hilmi Başkanım olmak üzere Ordu halkına, büyükşehir çalışanlara ve sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Allah sizden razı olsun. Tabii ki biz biliyorduk Ordu halkının bize olan sevgisini, sempatisini ama bu şeyle tescillenmiş oldu. Ben kendilerine buradan tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ordu Büyükşehir'in meclis grubuna da muhalefetinden tutun da iktidardaki tüm arkadaşlara buradan selam ve saygılarımı iletiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Yani inşallah buralar toparlandıktan sonra biz de o kardeşlerimizi yerinden ziyaret edip kendi teşekkürlerimizi iletmek istiyoruz.